Sözleri falan var işte burada da. Buranın şifalı dermanı olduğuna dair de. Burası için yazılmış sözler de.
Çekiyor, başladı kayda.
Tamam da.
Ne diyeyim?
Seni veriyor.
Ben verme, ben verme.
Dur seni verek de sen Doğan'ı çağıracaksın.
Evet arkadaşlar.
Ne diyeceğim, ne diyeceğim?
Şimdi Yeşiltepe'ye Doğan'ımız size anlatmaktadır.
Kafada salla lan. Ön bahçesine işte. Ön bahçesine.
Ve karşınızda Yeşiltepe'ye Doğan.
Evet arkadaşlar, burası havuzumuzun ön bahçesidir. Ve buralara bakılmadığı için buralar ancak böyle oluyor. Halkımız elinden geldiği kadar gayret ediyor buranın düzgün olabilmesi için ama belediyemizden ve büyüklerimizden buranın düzeltilmesi için yardım istiyoruz. Evet, bu yazılar ünlü ozanlarımızın bura için yazdığı yazılardır.
Bura için yazdığı yazı. Doğan, İçeride yayın yapmamız yasak olduğu için de buradan yapıyoruz.
Evet sayın seyirciler, içeride yayın yapmamız yasak olduğu için ancak buradan size seslenebiliyoruz.
Programımızı burada bitiriyoruz.
Programımızı burada bitiriyoruz. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.
Var.
Bye.
Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hepiniz bir selam çakın çakın.